Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün üç dokuz Haziran haftası burç yorumlarına başlıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde e, hepsini yetiştirmeye çalışacağım inşallah. üç dokuz Haziran haftası. Bu hafta Rumi'den de destek alalım. Yeni bir tarot destemiz var. Bunu da kullanalım. Bakalım enerji olarak bize ne verecek. Evet, üç dokuz Haziran haftası. Sevgili koçlarla başlıyoruz. Bakalım sizi ne bekliyormuş. Evet sevgili koçlar, yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu koç olan arkadaşlarım. Ee, hepiniz izleyebilirsiniz tabii ki. Bütün abonelerim niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet Koç burcum, bütün abonelerimin niyetine kartlarımı çekiyorum. Haydi bakalım bu haftanın enerjisi bize ne verecek? Evet koçlar, kanalımızın da süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal'dan paylaşıyoruz arkadaşlar. Görebilirsiniz. Destek olan arkadaşlarım da hangi niyetle destek oluyorsanız inşallah niyetleriniz gerçek olsun diyorum. Evet Koç burcum. Bu arada açıklamaları linkini bıraktığım Pars'ın kanalına da abone olursanız bizler de size minnettar oluruz arkadaşlar. Şu bilgisayarı bir yana çekelim. Hafta sonu L G S'ye girecek bütün çocuklarımıza da inşallah başarılar diliyoruz arkadaşlar. Evet sevgili Koç burcum, hadi bakalım genel enerjiler bakalım ne veriyor. Ee, kolektife bir açılım arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ee, danışmanlık almak istiyorsanız da Instagram Duru alt tire fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Haziran içinde bakımları kapatacağız ama ne zaman tam bilmiyorum. Tarihini buradan duyuracağız. Evet Koç burcum, genel enerjilerine baktığımda yenilenme enerjisi içine giriyorsun ama e, aslında burada diyor ki sabır gösterdiğin bir dönemden geçiyorsun. Sabrının mükafatını alacaksın. Gereksiz kaygı çalıştırma. Yaptığın bir iyiliğin karşılığı sana iyilik olarak dönecek dedi. Birinden destek alabilirsin ya da hayat sana bir kapı açabilir. Çünkü birine yaptığın iyiliğin karşılığı geliyor diyor. Aslında hayatın bu ara enerjilerle dolu, güzel enerjilerle dolu. İnandığın şeyleri gerçekleştirebilirsin. Çünkü evren sana bu fırsatı açacak, bu kapıyı açacak dedi. Hayallerinle alakalı gelişmeler yaşayabilirsin. Hayallerini yaşayabilirsin. Bu dönem özellikle hayallerini yaşayabilirsin Koç burcum. Sadece bir takım planların var. Bu planlarını süzgeçten geçirmen gerekiyor.
Süzgeçten geçirirsen daha güzel olacak. En azından e, ne yapacağını bileceksin. Ne yapmak istiyorsun, ne yapacaksın, hangi yolda gideceksin. Bunu bilip daha emin adımlar atacaksın diyor. Peki devam edelim bakalım klasik tarotla bize ne verecek sevgili koçlar. Kupa beşlisiyle açtık arkadaşlar. Para altılısı, deli, kupa üçlüsü, yıldız, asa dokuzlusu ve para ikilisi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım bakın yine aynı şeyi verdi. Yaptığın bir iyiliğin karşılığı dönüyor. Ee, iki yönlü alma verme dengesi içerisinde kaldığın bir dönem. Tam böyle sıkıştığın zamanlarda, yani şu an belki de böyle bir durumdasın. Ee, hayal kırıklığı yaşayıp kendi içine döndüğün bir dönemde e, bir gelecek olan yardım senin kutlama yaşamana ve yeniden başlamana sebep olacak. Bu yeniden başlama durumu işle alakalı da olabilir, aşkla alakalı da olabilir. Kalbinde hissettiğin sıkıntı, hüzün, acı her neyse ona istinaden gerçekleşecek olan dileklerin var diyor. Ee, yepyeni bir yol açacaksın kendine. Biraz yorgunluk var üzerinde. Birçok şeyi birden koşturmanın telaşı ve yorgunluğu olabilir. Ama inşallah güzel adımlar atacaksın diyor sevgili koçlar. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. İmparatoriçe, Asa dörtlüsü, para dokuzlusu, asa onlusu, kılıç şövalyesi, kılıç onlusu ve para prensi. Şimdi Koç burcum e, maddiyatla alakalı verdi burası. E, şimdi burada diyor ki acı bir şekilde bir işinden ayrılmış, işinden olmuş olabilirsin. E, ya da alelacele bir kararla böyle bir e, hamlede bulunmuş olabilirsin. Hani işten çıkmak gibi bir karar da almış olabilirsin. Hırsla, öfkeyle, ani bir kızgınlıkla da böyle bir eylemde bulunmuş olabilirsin. Ancak burada e, karşına çıkacak olan yepyeni bir fırsat var. Hani bir kapı kapanmış olabilir ama farklı bir kapı açılacak dedi. Bir bolluk enerjisi, e, konfor alanın genişleyecek olarak gözüküyor arkadaşım. Maddi anlamda kendini rahatta hissedeceğin bir döneme giriyorsun. Bununla ilgili bir mutluluk yaşayacaksın. Bununla ilgili bir kutlama yaşayacaksın dedi. E, ve senin için aslında bundan sonra yoğun bir süreç başlıyor. Bu yoğun süreç biraz koşturmayla geçebilir ama e, şansın açık olacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet sevgili koçlar, devam ediyorum.
Asa sekizlisi, Asa kralı. O aşıklar. Alma verme dengesinde kalmak adına lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca aldım kabul ettim yazan herkese şifa olsun arkadaşlar. Aldım kabul ettim yazarak sizler de totemimize dahil olabilirsiniz. Evet. Aşıkları verdi. Haber bekliyorsun dedi. Sana haksızlık yapan, içine kapanmana sebep olan bir kişi var. Niyetindeki kişi, aşık olduğun kişi. İletişim kurulsun istiyorsun ve bu iletişim gerçekleşecek dedi burada. Yaptığı haksızlığın farkına vararak geliyor aklındaki kişi arkadaşım. Ee, ama bu iletişim senin beklediğin iletişim ve bu iletişim sana zafer getirecek dedi. Ee, aslında sen biraz daha böyle sakin, biraz daha dingin, biraz daha kendinden emin hareket edeceksin ama zaten bekliyorsun da bu iletişimi. Bu iletişimin sonunda bir tercih hakkı doğacak sana. Yani seçim yapacak olan sensin, karar verecek olan sensin. Ee, ve aşıklar kartı da onu seçeceksin dedi. Yani sana adım atan, eylemde bulunan kişi kendini affettirmeye çalışacak ve bu konuda da başarılı olacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Duygulara bakacağız. Aklınızdaki kişinin bu hafta size karşı duygularına bir bakalım. Bakalım ne veriyor. Neden çaresiz aklınızdaki kişi dönüşüm geçiriyor dedi. Evet, hadi bakalım aldım kabul ettim diye yazarak toteme dahil olmayı unutmayın. Aklınızdaki kişinin duygularınıza, duygularına baktığımda bir şeyler yavaş ilerlemiş, tembel hareket etmiş, süreci yavaşlatmış, acele etmemiş ancak burada diyor ki kıskançlık çalıştırıyor. Ya tam anlamıyla kaybetmekten korkuyor ya da bir kişiden dolayı bir kıskançlık enerjisi içerisinde olabilir. Bu kıskançlık kişinin kendini çaresiz hissetmesine sebep olacak. Bu hafta onaylanmayan bir ilişki olabilir diyor. Ee, ya da duyulduğunda utanç duyabileceğin bir ilişki de olabilir. Belki de bir yasak ilişki ama burada diyor ki aşırı derecede şüphe ve kıskançlık hali var. Aklınızdaki kişi birazcık böyle çıkmaz içerisine girmiş olabilir. Lakin dönüşüm geçirecek olarak veriyor. Ee, ruhsal anlamda bir dönem bitiyor ve başka bir dönem başlıyor diyor arkadaşlar. Evet. Şu destemden almak istiyorum. Bakalım size ne verecek sevgili koçlar. Yeni bir destemiz. Buradan enerjisine başlayalım yeni destemizin. Sonra farklı farklı bakımlarda kullanacağız zaten. Evet sevgili Koç burcum. Aa, çok güzel. Gerçek bir aşk.
Yani muhteşem ötesi geldi. Koç burcu gerçekten muhteşem ötesi geldi. E, duygusal anlamda sınır oluşturmuş olabilirsin diyor. Yani sınırlarını koymuş, iletişim kurmuyorsun ama duygusal manada da bir sınır koymuş olabilirsin. E, ancak bu süreç e, değişecek olarak verdi. Neden? Çünkü böyle artık durma dönemi bitti senin için. Hareket, hareket etme dönemi başladı ve bu dönemde de şans senden yana olacak diyor. Dokunduğun her şeyi altına dönüştürebilirsin. O kadar şanslı olacaksın dedi. Ee, çünkü gerçek aşkı yaşayacaksın diyor. Gerçek bir aşk yaşayacaksın. Sevmenin, sevilmenin e, tadını alacaksın ve bunun için uygun bir zamandasın diyor. Aynı zamanda da bereketli bir zaman dilimine geçiyorsun Koç burcum. Ee, iş değiştirmek de olur, iş, yeni bir iş başlamak da olur. Ee, doğurganlık dönemindesin, bereketli dönemdesin, ee, şansının açık olduğu bir dönemdesin. Lütfen sadece hayallerine odaklan diyor sevgili koçlar. Yani beş karttan daha fazla almak istemedim çünkü beşi de muhteşem verdi. Peki Rumi'nin size mesajı ne oluyor bakalım? Bakalım Rumi size ne söylüyor sevgili koçlar? Kadehlerin dörtlüsü, dinarların ası, kılıçların ası, kadehlerin içi olanı ve hadi bunu da beş tane alalım. Kadehlerin ası. Arkadaşlar yürek acısı yaşıyorsun dedi. Yürek acısı gibi bir acı yoktur. Bu da muhtemelen aşkla alakalı çünkü kalp ağrın var dedi. Ee, ama sınanıyorsun dedi bak. Bazı hakikatler ortaya çıksın diye kadersel olarak sınandığın bir süreçten geçiyorsun. Kazanan olacaksın. Aşk şarabıyla sarhoş oldum çünkü dileğim gerçekleşti diyor burada. Kazanan taraf olacaksın ve ondan sonrasında hayattan lezzet almaya, zevk almaya başlayacaksın Koç burcum. Ee, inşallah birazcık daha sabır, yolun sonu aydınlık görünüyor diyor. Evet sevgili koçlar, bu kolektifi bir açalım. Kişisel danışmanlık almak isteyenler Instagram Duru alt tire fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.